Müjde müminler size, ihsanı Rahmandır gelen. Şanını tazim edin, bu mah-ı gufrandır gelen. İd-i Ekber her günü kadri mübarek her gece. İd-i Ekber her günü kadri mübarek her gece. Ehli imane ne mutlu bu Ramazan'dır gelen. Ehli imane ne mutlu bu Ramazan'dır gelen.
Ehlen ve sehlen ya şehri Ramazan, inşallah sana layık amellerle bu güzel ayı ihya ederiz ya Rabbi. Ve hani diyoruz ya, tut bizi ey oruç. Tuttuğumuz oruçları Rabbimiz inşallah dergâh-ı izzetine kabul eyleye. Biz de işte böyle histenişlerimizle iftara yakın şu saatlerde okumaya çalışıyoruz. İftarınız mübarek, sahurunuz mübarek olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.